Merhaba, hoş geldiniz videoma. Bir tane havlu kenarı bırakacağım buraya. Ara oyalı falan yani, çok ağır. Kendi içinde ağır canım yani. Bu bana çok gösterişli geliyor. Beyaz bir havluya sardıracağım bunu. Bunlar benim için kullanmalıktan ziyade seyirlik. Böyleleri var mıdır benim gibi acaba? Seyredeceğim, güzel olacak, güzel, ay ne kadar güzel diyerek iç geçirip seyredeceğim. Hay kullanmasam da olur. Yakından alayım. Bu da çok yabancı bir örnek değil zaten. Ben bile göremedim bir an. Heh, gördüm şimdi. Göbekli katgül yapılmış ortasına. Şurası kıvrılmış. Ütüledim yeni. Kıvrılmış. Ters ütülemiştim. Başına bir iş gelmesin diye. Beyaz bir havluda görmeyi ümit ediyorum bunu. Yeterince düzgün ve yakından görüldüğüne inanıyorum. Evet. Gözlüğümü takmadım, göremiyorum. Ekranda nasıl olduğunu göremedim. Yakın gözlüğü kullanıyorum ya. Gözlüğümü takmadığım için göremedim. Biraz kargıcık burgıcık gözüktü. Benim gözüm öyle gözüktü. Zaten bu görüldü mü? Uç kenarı da, yani uç tarafı da aynı. Sadece alt kısmını yapmıyorsun. Ucu olmuş oluyor. Şöyle bir daha bütün alayım. Tamamdır. İnşallah işe yarar. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.